Evet çocuklar, bugün kaldığımız yerden Paper Mario. Bunun adı Paper Mario muydu neydi?
Normal Mario. Mario Maker.
Mario Maker'a devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Hadi başlayalım.
Nasıl çekiyor bu?
Nasıl, kim çekiyor?
E bu nasıl çekiyor? Ekranda biz görünmüyoruz.
Ekranı şuradan çekiyor. Neyse o boş ver sen. Şunu alacak mıydık?
Hayır, onu almıyor.
Basınca tekrar şey yapıyor zaten. Allah. Bunu bunu hızlı gitmesi de zıplıyor bunun. Acayip bir şeymiş.
Baba şimdi onların üstünden ona zıpla. Zıpla. Zıpla.
Of. Nereye gittim ya öyle? Burada ne yap diyor?
Aşağı gidiyor.
Şuna bas. Allah Allah.
Böyle mi yapacakmışız?
Demek ki. Ha, burası açılmıyor. Aha. Mortingenstraße. Aha, açıldı. Koş lan, koş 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 koş. Zıplamamak lazım. Hızlı yürüyeceğiz galiba. Bunlar zamanla açılıyor. Aha. Aha, şunu aldık. Oo, bitti.
Nasıl bir hamlede bitirdik? Devamında bunların olduğunu bilmiyorduk değil mi baba? Baba devamlı bunların oldu.
<laughs> Bir, sanki biliyorduk gibi oldu ama. Yedinci bölüm. Kaç Mario var? on tane Mario var. on tane Mario var. Raccoon Mario. Nasıl bir Mario ya?
<gasps> Bunu ben telefonumda oynuyordum başka günler.
Bunları almaya gerek var mı?
Babam babam.
Hı hı.
Mantar al.
Burada bir değişik bir canavar var.
Ben
Değişik değil de.
Kom.
Allah! Ne oldu ya? Şunu alayım mı? Süre bayağı varmış zaten ya.
Al.
Aa, hiçbir şey çıkmadı. Şu patlatıyor mu? Üf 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 üf.
Üf baba o ne?
Anam bölündü adamlar. Allah!
<laughs> Baba o neydi öyle ya?
Oraya kadar uçuyor muymuş ki? Of of. Ne yaptım ya öyle? Anam.
Onu al, uç uç uğurlu olsun. Şimdi uç.
Nasıl uçacağız?
Uçsana.
Bilmiyorum ya uçmayı. Nasıl uçuyor?
Uçtun işte.
Şunun içine mi gireceğiz? Allah! Ne oldu ya?
Gireyim.
Oradan bir şey çıktı.
Oradan çiçek çıktı da.
Buradan çıkamıyor muyuz?
Nam nam çiçek o.
E ne oldu?
Yiyorsun.
Bitti mi burada?
Evet.
Oo, ne de değişik bir şeymiş bu. Mario'muş.
Evet, devam ediyoruz. Mario'lar bitmek bilmiyor.
Üf, burayı da bitirirsek sonuncu yere geldik.
Şeyin şatosuna geldik. Kimin şatosuydu bu?
Bazı.
Bowser'ın şatosu. Kameraya ne oldu?
Üf.
Aha.
Kamera
Buradan mantarı kaçırdık.
mandal lava düştü. Ateşli dönmeli ateşler.
Neyler? <laughs> Dönmeli ateşler.
Dönmeli ateş.
Siz kimsiniz ya? Dönmeli ateş. Dönmeli. Dönmeli ateş. Ana patladık. Sıra sende.
Ee, ben buraya geçemem.
Oyna bakayım. dokuz tane can var. Geçeceğiz bir şekilde.
Bak.
Tamam. Sakin oyna.
Sakin oynamıyorum.
Sakin. Bekle orada biraz. Bekle şu şeyler.
E, bekleyemiyorum.
Burayı geçemeyeceğiz gibi geldi ama. Hadi bakalım. sekiz canımız var bir şekilde. Şunu almanın. Aha. Kulaklığın bataryası bitiyor. Evet.
Koş koş koş.
Şuradan atlamak mesela. O bari. Aba. Hoppa. Olmadı.
Dönen ateşlere çarptım.
Sen tut, düzgün tut şeyi.
Hmm.
Bence mantar almakla uğraşma. Bas geç oradan, yapacak bir şey yok. Bekle orada. Bekle.
Bekleyemem.
Aha. Aferin. Zıpla. Zıplayacaktın orada ya. Bölüm bayağı zormuş ya. altı can kaldı. Hızlı mı gitsem? Çok hızlı.
Evet, çok hızlı. En hızlı.
Ama işte şurada şeye takılırız. Bu sefer hızlı giderse. Allah! Şu mantarı alamıyoruz ya. Niye böyle bir şey? Oo.
Neden böyle bir yer yapmışlar adamlar? Çok zor.
Zor olsun diye yapmış. Hepsi kolay mı olacak? Oo, ah be. Sen mi oynayacaksın?
Yine hayır.
Bence bu bölüm bitiremeyiz. <laughs> beş can kaldı.
Ben bitirebilirim.
Hadi bakalım.
Kankaların kankacığı Mario. Düt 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 düt.
Kan neyi?
Kankalarım Mario.
Hadi bakalım.
Cin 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 cin. Koş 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 koş.
Konuş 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 konuş. Zıpla. Zıpla. Allah. Buranın ilerisini bilsek ne kadar. dört can kaldı. Bütün can oradaydık.
Baba burada benim dediklerimi yap. Zıpla. Buradan mantara takılma.
Aha, mantar aldım. Mantarı.
Şimdi oradan koş.
Burada en azından düşmezsek canımız bir tane gitmez. Allah. Allah!
Canavar.
Geliyorum sana. Böyle yenerler. Böyle yenerler. Nasılım?
İyi.
İyi. on numara. Şimdi ne yapacağız? Aha. Prensesi kurtardık.
Kral.
Mario, it is terrible. Bu berbat. Prenses Peach. Peach. Lan gitti. Has been. Başka kalede diyor her zaman gibi. Burayı sen oyna Halil Ekrem.
E, e ben buraları bitirmiştim.
Bu başka bir bölüm sanki. Vur.
Bitirmiştim buraları ya.
Sıçra. Sıçra. Allah. Aşağı mı bastın sen zıplarken? Şunu onu gönder üstlerine. Ha yani. Bir tane daha oyna.
Neden o Mario var?
Zıpla. Ona gerek yok. O mantar çıkmıyor. Bir şey yapmıyor. Geç git. Zıpla. Aha mantar çıktı. Al onu. Al onu çok iyi. Alttan al, yukarı çık. Şu şeyi öldürsen ya. Ha. Çok güzel yaptın. Dağıttı ortalığı. Of of of. Kaç tane can geldi. Yukarı çık. Yukarıdan git. Of. Zıpla. Zıpla. Aferin lan. Nasıl yaptın ya? Sen bu işi biliyorsun ha. Şarj bitiyor diyor kulaklık. Evet. Oo, en zor bölüm.
Evet.
En zor değil mi? Yani
Buraları oynamış mıydık biz?
buraları bir diğer bilgisayardan aldık galiba. Bas. Zıpla. Zıpla. Hadi bunu hep sen dene sen.
Sen de.
Sen bitir, canı bitir de bitsin.
Ama ben.
Çok uzayacak çünkü. Evet, çok tehlikeli bir Mario.
Yukarı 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 sağ. <laughs>
Ya böyle artık tek seferde bitiriyorum ya. Nasıl?
Evet ya, ben de ötüyorum tek seferde.
Çok mu kolaylaştı?
Evet.
Bu bölümleri bildiğimiz için oldu. Öbür bilgisayarda oynamıştık bunu. Evet, bu bölüm sen mi oynayacaksın? Sanki havuzlu bölüm gibi. Burada bir artist yapmak istiyorum ben.
Burası benim dört yaşımdaki İstanbul'da.
Aha, soru işareti. Ne oldum?
Kumaçı <laughs> Kumacı oldum baba.
Kupa çupa style'a.
<laughs> Baba ne komik bir şeyli oldun ya. <laughs>
Allah Allah. Kupa çupanın içinden bir şey çıktı. Ne oldu oraya?
Baba kumacı olduk. Baba gördün mü kumacı oldu?
Şurada bir cam mantarı vardı. Oba. Of, nasıl zıpladı öyle? Şu cam mantarını alabilir miyim sence?
Hayır alamazsın.
Hadi canım. Bana alamazsın de sonra beni izle. Allah, nereye gittik? Tamam.
Nereye gidiyor?
Aldım cam mantarını, nasıl?
İyi.
Şimdi bu bayrağın öte tarafına geçeceğim. Bak şimdi. Geçemedim. Evet. iki can. Of. Allah Allah. Allah.
Baba o kaplumbağalar bir şey yapıyor.
Bu bölüm ben bilmiyorum ya.
Ben biliyorum.
Hadi bakalım. Neden karanlık oldu? Ha, orada bir şey var. Aferin. Ha! Kapıdan gireceksin. Gene başladı kapılar. Ha, şu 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 şu. Aferin. Üstten zıpla bakayım. Şu mantarı al. Orada bir şey vardı sanki mantarda. Allah Allah Allah. Vur ona, vur ona, vur ona. Alt, alt, alttan vur, alttan vur, çabuk çabuk, adam gelmeden vur. Adam gelmeden aşağı in, vur ona. Allah. <laughs> Bekle orada o zaman. Bekleseydin orada keşke. Ha, bekle orada, bekle orada. Vur ona, vur ona, vur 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 vur. Vur, kemik geliyor bir tane. Aha, sarmaşık çıktı. Çık çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı.
Sen yap, sen yap, yap da.
Yukarı çık. Yukarı çıkacaktım.
Sen yap da.
Ben anlamadım nereden girdiğini ki.
Ben sana baba söylediklerimi yap. Şimdi git.
Ya ben karıştırıyorum burada.
Zıpla, zıpla, zıpla. Ona bas.
Şimdi onun üstünden aşağı in. Onun çok yap.
Hangi kapıya girdin sen?
İyi, ben en öndeki kapıya girdim. Zıpla. Oradan.
Şu kapıya girdin.
Evet.
Sonra şuraya çıktın.
Oraya bastım.
Tamam, bunu aldık. Sonra
Şimdi zıpla oradan zıpla. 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 Onun üstüne zıpla. Sonra şuradan çık.
burada bir gülücük bir şey çıktı. Şöyle mi çıkıyoruz?
Evet.
Ee, buraya çıktım sadece. Şurada ne var?
Şimdi oradan onun diğer taraf.
Bu tarafa mı atlayacağım?
Evet. Şimdi bölümü geçeceğim. Zıpla baba. Oraya zıpla zıpla.
Burası bölüm mü geçiyor?
Evet.
Ha, bu bölüm burada böyle bitiyormuş.
Ana Mario iki yaptı.
Oo, iki yaptım abi, zafer. Allah'ım en sevmediğim şeyler ya. Havuz.
Luigi.
Luigi mi?
Evet bak.
Ha nerede Luigi?
Oradan. Bak bu. Nasıl heykelden yapmışlar. <laughs>
Hani Luigi lan? Allah çok kötü.
Bak orada ayakkabıları yeşil.
Ha, Luigi'ye benziyormuş, aferin. Sen oyna, sıra sende. Ben anlamadım ha onu. Mario o, Luigi değil ki. Şu aradan şu, ha öyle git ha, aferin, çok güzel. Devam et. Aa, mantar çıktı. Mantar çıktı. Mantar çıktı. Mantar gitti mantar.
Mantar almam. Mantarsız iş. Buradan git.
Yukarı, tam yukarı çık. Tam yukarı çık. Tam yukarı çık. Oraya girme. Ha yukarı çık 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 çık.
Kocamanın üstüne çık.
Ya bura.
Tavşan arabalar gibi çok çarpış.
Şuralarda mantar var mı acaba alsak?
Oradan para. Oradan sadece paralar çık.
O mantar nerede çıkmıştı? Onu alalım mı? Çarpınca en azından bir tane şeyimiz olsun. Hakkımız olsun.
Ne hakkımız?
Yani işte gidiyoruz ya. Baksana şöyle büyürsem en azından. Aha. Ne yapıyor ya bu?
Bulutun üstüne çıktım.
Bunlar hızlı da gitmiyor ya. Çok kötü bir şey. Yavaş yavaş.
Üste git. Üst. Üst.
Şuradan basalım. Ateş alacaktı bir de. Üstte de şey var. Aha mantar var. Şu bulutlar da kafa karıştırıyor. Of, bu ne kalabalık ya. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. La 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 la.
Ne kalabalık bir yer yapmışlar çocuk.
Allah, çok kötü ya. Nasıl geçeceğiz oradan?
O zaman bugün kapatalım. Buradan bir dahaki oyuna devam edelim. Vedalaş.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam, bitti.
Burada bir video var ve burada da video var.
Nerede?
İstemezseniz istemezseniz de rezil deyin.
Ee? Tamam.